Şimdi genel psikolojik tuzak şudur. İnsan düşünüyor ki ben erkeğim, erkekle zaten biliyorum erkeği. Ya da ben kadınım, kadını biliyorum. Daha çok karşı tarafını öğrenmek istiyor. O yüzden erkekler diyor ki yo ben kadın psikoloji kitabını verin bana. Kadınlar da erkek psikolojisini merak ediyorum. Oysa ki kendini tanımayan insan başkalarını da tanımaz. Bu bir psikolojik gerçektir.
Harika.
Önce kendimizi tanıyacağız. Kendi psikolojimizi öğreneceğiz. Çünkü bizim psikolojimiz, her insanın psikolojisi başkalarının psikolojisini yansıtıyor bir ayna gibi. O yüzden herkes, kadın da erkek de önce kendini anlamalı. Siz dediğiniz gibi okurken kendimi tanıdım ve bütün okurlarınız bunu yazıyor, mailler yazıyor, arıyorlar, bunu söylüyorlar. Şaşırdım. Ben de düşündüm ki önce erkek psikolojisi, kadın psikolojisi okuyayım ama okuyunca kendimi tanıdım. Aa bu da varmış, ben böyleymiş, bu şu nedenle bu tepkileri veriyormuş, şu nedenle kavgalar oluyor.
Aynı. Evet hocam.
Anlayınca artık karşı tarafı da daha iyi anlıyorlar. O yüzden bütün sayın seyirciler önce kendi psikolojisini tanıyın, okuyun. Ondan sonra karşındaki psikolojisini kolaylıkla anlarsınız.